Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Tekrar yeni bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişiye senin merak ettiğin soruları yönelteceğim. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah faydalı, güzel bir açılım olsun. Tabii sizler de mutlaka abone olmayı unutmayınız arkadaşlarım. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Çünkü bunu yapan tüm arkadaşlar benim enerjilerime dahildir. Dolayısıyla emeğe saygı duyan arkadaşlar enerjilere dahildir diyorum her zaman söylediğim gibi. Evet, haydi bakalım. Abone olan, beğeni bırakan, yorum yazan arkadaşlarım için. Aklınızdaki insanın şöyle genel bir durumuyla başlayalım. Sonra sizinle ilgili sorularda tabii ki sormuş olacağım. Önce genel duruma bir bakalım. Evet, onaylanma ihtiyacı içinde olan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Onay göreceği ortamlar, onay göreceği insanlar arıyor gibi. Ee, ve e, biraz böyle kendi merkezinde kalıyor aynı zamanda. Kendine merkezlenmiş, kendi e, dünyasında diyebilirim. Ama bir yandan da bir o kadar da başkalarının da onu onaylamasını bekleyen bir vaziyette. Biraz böyle pohpohlanmak, biraz ne kadar başarılısın, ne kadar iyisin denmesi bu insan için şu an bir ihtiyaç gibi gözüküyor. Ee, evet, bir takım kriz anlarından geçtiğini söylüyor. Ee, tam e, olarak belki bitmemiş olabilir ama e, çözülmek üzere diyor. Ee, ve yeni bir başlangıç yapmış olabilir bu insan arkadaşlar. Hayatında yeni bir doğum, yeni bir adım, yeni bir başlangıç yapmış olabilir her anlamda. Ve bir şükür enerjisi içinde sahip olduğu her şey için e, şükrediyor. Kendiyle barışık ve bu da onun yaşam sevincini arttırıyor. Kendini mutlu hissediyor, hayatında pek çok güzelliğe sahip olduğunu düşünüyor ve içindeki gücü fark ediyor arkadaşlar. Böyle bir dönemde artık diyor içimdeki gücü fark etme zamanı geldi. Aslında sandığımdan çok daha güzel şeylere sahibim. Şükrediyorum. Bir taraftan da kendi merkezimde kalmaya çalışıyorum. Zaten yeni bir başlangıç yaptım. Ve bu şekilde güçle, e, iyimserlikle, mutlulukta ilerliyorum. Ama bir taraftan da kabul görmek, onaylanmak, beğenilmek istiyorum, takdir edilmek istiyorum diyor arkadaşlar. Ve bu kişi şu anda bir yol ayrımında da olabilir. E, bu yol ayrımı biraz böyle sevgiyle alakalı konularda. E, bu da nedir biliyor musunuz? Sevgiyle e, aslında bir şeyleri tekrar e, kendi tarafına çevirmek ya da sevgiyle bir şeyleri kazanmak. Böyle bir yol ayrımında. Evet, yani e, bu kişi kendisine o gerçek sevgiyi verecek, gerçek emeği verecek ya da kendisinin emeğini ortaya koyduğu bir ilişkiyle alakalı bir kafa karışıklığı yaşıyor. Yani emek verdiği takdirde aynı emeği görebilecek mi?
Ya da karşı tarafın verdiği emeğe karşılık verebilecek miyim şeklinde kafası biraz karışmış durumda. Burada kalbinin sesini dinleyerek devam etmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Yani demek ki emek verilen bir ilişki olmalı diyor. Çabasız bir ilişki istemiyorum. Artık bu saatten sonra ben de emek vermek istiyorum ve karşımdaki de emek vermeli. Kafamızı karıştırmamalıyız, net olmalıyız diyor. Ve bu insan şu anda hayatında bir takım farklı olasılıkların da olabileceğini düşünüyor. Çok kısıtlı bir çevredeyse mesela, e, hayatını değiştirebileceğini düşünüyor. E, sizinle ilgili olasılıklar peşinde olabilir. Kendi yaşam düzeniyle alakalı olasılıklar peşinde olabilir. Ve diyor ki aklıma hiç gelmeyen, daha önce gelmeyen pek çok seçenek şu anda aklıma geliyor diyor. Ve bu manada da yeni olasılıkları, yeni adımları değerlendirmek istiyor arkadaşlar. Bununla ilgili gerçekten çok taze fikirleri var gibi. Evet, bir bekleyiş içinde, bir sabır içinde ama bunları değerlendirecek gibi. Çünkü dediğim gibi daha önce aklına hiç gelmeyen, e, durumlar, fikirler aklına geliyor. Sizinle alakalı olabilir ya da kendi günceliğiyle alakalı olabilir. Peki hadi bakalım sorulara geçelim. Bu insanın sizinle ilgili duyguları nelermiş? Tam olarak duygusunu soruyoruz. Düşünce değil, duygu. Seviyor mu, sevmiyor mu? Nasıl görüyor sizi yani? Sevdiği insan olarak mı görüyor? Saygı duyduğu insan olarak mı görüyor? Bir soralım bakalım. Duyguları. Duyguları nelermiş? Evet, bir kere arkadaşlar size karşı duygularında şu var. E, bu insan sizin için, e, sizin hayatınızdaki gerçek, e, insanın, gerçek partnerin diyelim daha doğrusu, kendisi olduğunu düşünüyor. Yani diyor ki benden başka biriyle olamayacağını düşünüyorum diyor. Size karşı duygularında bu var. Yani ben ne kadar sert olsam da, ne kadar çizgimi çok net çizsem de, ne kadar otoriter olsam da ya da ne kadar kendime göre ilişkiyi yönlendirmek istesem de aslında o da bundan hoşlanıyor dediği bir durumu var. Yani belki de sizi, e, size karşı bir insanın bu tarz bir yaklaşımla gelmesi gerektiğini düşünüyor. Yani diyor ki ona uygun biri aslında böyle olmalı.
Ee, biraz çekip çevirecek, biraz böyle kontrolü ele, eline alacak, gerektiği yerde sert, gerektiği yerde otoriter. Yani bunları siz yapamıyorsanız eğer arkadaşlar, kişi bunu kendisinin yaptığını ve ilişkiyi bu şekilde en iyi haliyle kotardığını ve bu manada aslında kutsal adamın, ki burada kutsal adam evlenilecek, ilişki yaşanacak kişiyi temsil ediyor, bunun kendisi olduğunu söylüyor arkadaşlar. Evet, bu konuda net bir duruş sergiliyor ve aradaki ruhsal bağa değiniyor arkadaşlar. Ruh anlamında birbirini tamamlayan, birbirine iyi gelen bir insan olduğunuzu, iki insan olduğunuzu söylüyor. Ve Kupa Şövalyesi ile birlikte size karşı gerçekten duyguları yükselmiş durumda. Romantik hisler besliyor, sizi çok çekici buluyor. Ve aynı zamanda da arkadaşlar hayal gücünde e, yaşattığı, idealize ettiği insana çok yakın biri olduğunuzu, belki de tamamıyla o olduğunuzu söylüyor. Fakat bir takım gereklilikler şu anda aranıza girmiş olabilir. Bu gereklilik tabii siz biliyorsunuz, bir takım koşullar, bir takım zorunluluklar, aşamadığınız şartlar girmiş olabilir. Bunlar beni çok fazla düşündürüyor. Ama bir o kadar da heyecanlıyım çünkü içimde taze fikirler var. Aslında kendimi hiç olmadığı kadar enerjik hissediyorum ve bu enerjilerle ona gidip e, harekete geçmek istiyorum diyor arkadaşlar. Dediğim gibi sizin hayatınızda olması gereken, sizi taşıyabilecek e, kişinin kendisi olduğunu düşünüyor. Evet, bayağı özgüvenli bir aklınızdaki kişi var anladığım kadarıyla. Peki düşünceler diyelim. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Nasıl biri olduğunuzu düşünüyor sizin? Nasıl biri olduğunuzu düşünüyor? Evet, adil biri olarak görüyor sizi arkadaşlar. Karar almadan önce bayağı bir düşünen, e, irdeleyen, ayrıntılara takılan biri gibi görüyor. Madden ve manen uyum içinde olduğunuzu düşünüyor. Cömert görüyor sizi. Oldukça zeki, akıllı, e, karşısındakinden de e, adaletli bir ilişki bekleyen biri gibi görüyor sizi. Saygın biri olarak görüyor ve bakın her iki kartta da güneşi verdi. Her iki destede de ve ışığı verdi. Çok ilginç. Yani sizi gerçekten böyle parlayan, ön planda olan, e, yaşam sevinciyle dolu, çocuksu bir yanı da e, olan e, ve tüm sıkıntılara rağmen bunların üstesinden gelen biri gibi görüyor. Mutlu görüyor arkadaşlar. Beğenilen, etrafı tarafından sevilen, beğenilen, takdir edilen, başarılı, istediği hedeflere ulaşmış biri gibi görüyor. Yani parlak, önü açık biri olarak da görüyor aynı zamanda. Parlayan, dış görünüş anlamında da göze hitap eden biri olarak görüyor. Ee, ve aynı zamanda da sizin kendinizi sürekli yenileyen biri olduğunuzdan bahsediyor arkadaşlar. Yani her seferinde sizin farklı bir yönünüze şahitlik ediyor olabilir bu insan. Her karşılaşmanızda, her bir araya gelişinizde, her konuşmanızda sizdeki o neşeli, çocuksu, enerjik yanı, sürekli kendini yenileyen o e, durumu hissediyor olabilir bu insan.
Yolculuk kartını verdi. Ayrı yerlerde oturuyor olabilirsiniz. Ya da siz yolculuk yapmayı çok seven biri olabilirsiniz. Bundan bahsediyor belki de. Ve tılsım onlusuyla birlikte aslında, e, sizin güven dolu bir hayat içinde yaşadığınızı düşünüyor. Bir kısmınız bir mirasa konmuş olabilir. Kiminiz doğuştan itibaren ya da işte sonradan kendi çalışmanızla sağlam bir maddiyata, sağlam temellere, sağlam ailevi ilişkilere sahip olabilirsiniz. Biraz bundan bahsetti arkadaşlar. Ve aynı zamanda da tılsım onlusuyla birlikte onu hem madden hem de manev, manevi anlamda tamamlayacak, bütünlüğe götürecek biri gibi de hissediyor sizi. Peki, şu anki mevcut durumunuzu nasıl görüyor? Şu anda ne yaşıyorsunuz siz? Şu anda ne yaşıyorsunuz? Şu anda ne yaşıyorsunuz? Evet. Şimdi her iki tarafta şu anda iş konularına, kariyer konularına odaklanmış olabilir. Eğitimine odaklanmış olabilir. Yani bunu söylüyor belki de. E, aslında diyor ki birbirimize karşı bağımlılığımız çok fazla. Fakat şu anda bunu örtüyoruz. Neyle örtüyoruz? Dikkatimizi farklı yöne vererek, işte belki ailemizle ilgilenerek, belki işimize çok fazla yoğunlaşarak, ortaklıklarla ilerleyerek, karlı yatırımlar yaparak, kariyerde yükselerek, e, ya da işte diğer sorumlusu olduğumuz insanlarla ilgilenerek diyor. Burada kişi, e, görünürde, e, bu tarz şeylere dikkatinizi vermenize rağmen örtülü olarak birbirinizi beklemeye devam ettiğinizi, uzun vadeli bir ilişki niyeti içinde olduğunuzu, birbirinizi bol bol gözlemlediğinizi ve artık somut bir şeyler elde etmek istediğinizi söylüyor. Yani bir şeyler havada kaldıysa arkadaşlar bunları somutlaştırmak istediğinizi düşünüyor. Ve burada azize olarak görüyor sizi arkadaşlar. Gerçekten de kişinin hayalindeki, e, kriterlere uygun biri gibi görüyor sizi. E, ve, e, aynı zamanda şunu söylüyor, e, sezgilerinizi söylüyor arkadaşlar. Yani sezgi anlamında belki birbirinize hissediyor olabilirsiniz. Ve, e, şu anda sizi hiç olmadığı kadar gözünde büyütüyor olabilir. Çok saygın, gerçekten ikili bir ilişki yaşanabilecek, düzgün, e, ama bir o kadar da siyah ve beyaz arasında gidip gelen, e, grileri olmayan, ara tonları olmayan biri gibi de görüyor. Oldukça kararlı biri olarak görüyor. Şu anda bu tarz bir tavır sergiliyor olabilirsiniz bu insana. E, ama şunu söylüyor, diyor ki birbirimizi bekliyoruz. Yani birbirimize karşı bekleyişimiz devam ediyor. Birbirimizle aslında uzun vadeli bir şeyler yaşamak istiyoruz. Her ne kadar şu an dikkatimiz dağınık olsa da ya da bir şeyleri bile isteye duyguları, düşünceleri, birbirimize karşı bağlılığımızı, bağımlılığımızı örtmeye çalışsak da, e, derinlerimizde bu mevcut olan bir durum diyor arkadaşlar.
Peki o zaman soralım bakalım. O aşıklar kartı, bakın gördünüz mü? Kendisi uçtu bile arkadaşlar. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Şimdi o zaman soralım, bu insanın size bu kadar bağımlı olmasına, bağlı olmasına sebebiyet veren durumlar neler? İçten içe bağlılık geliştirmesine sebep olan durum nedir acaba? Evet. Sizinle ilgili bir şeyleri çözemiyor olmak olabilir arkadaşlar. Evet, bir şeyleri çözemiyor olabilir sizinle alakalı. Bir takım gizemler, bir takım açıklanmayan durumlar varsa bu merak duygusu, keşfetme duygusu bu insanı tetikliyor olabilir. Bunun dışında bazı süreçleriniz askıda kalmış olabilir. Ertelenen buluşmalar, ertelenen konuşmalar. Bunlar da kişi üzerinde böyle bir etki yaratabilir. Ve arkadaşlar karakter özellikleriniz. Yani burada sizi tılsım dokuzusu olarak verdi. Oldukça bağımsız, kendi e, refahını, mal, maddi anlamda istikrarını sağlamış. Aslında pek de ona ihtiyacı olmayan bir pozisyonda olabilirsiniz. Ondan daha üstünsünüz büyük ihtimalle. Bundan bahsediyor. Bu da bu kişide bir bağımlılık yaratıyor size karşı. Belki bu insan maddiyata düşkün biri olabilir. E, dolayısıyla sizin bu maddi konforunuz, rahatlığınız, kendinize güveniniz, bağımsız bir karakter oluşunuz e, ve tabii ki başarılı bir insan oluşunuz, iş başarısı da vardır burada. Bu insanın bu tarz bir bağımlılık e, ya da bağlılık çalıştırmasına sebep oluyor gibi gözüküyor. E, ve e, bunun dışında da arkadaşlar e, bu kişiyle alakalı bakın hem yargı hem yargılama çıktı. E, bu insan sizi bazı konularda yargılamış olabilir. Siz onu yargılamış olabilirsiniz. E, ve dolayısıyla da ama burada anladığım kadarıyla siz bu insanı bazı konularda yargılamış olabilirsiniz. Öyle gibi gözüküyor. Bundan dolayı da sanki kendisini size ispatlamak için arkadaşlar e, böyle bir takıntı geliştirmiş olabilir. Yani ben ne, yap- ne yapacağım? Kendimi ona ispatlayacağım. Onun bana karşı ön yargıları var. Güven anlamında olabilir, iş anlamında olabilir, maddi anlamda olabilir. Ben onun statüsüne erişeceğim ya da ben ona iyi e, bir durumda gideceğim. E, onun statüsüyle aynı pozisyonda olacağım gibi arkadaşlar. Sizin ön yargılarınızı kırmak için, e, size layık olabilmek için de böyle bir şey çalıştırıyor olabilir içten içe. E, bunu da burada verdi. Peki. O zaman şunu bir soralım bakalım arkadaşlar. Bu insan sizin için maksimum ne yapabilir? Yani kendini geliştirebilir mi? Yani sizin e, statünüze, sizin konumunuza, istek ve ihtiyaçlarınıza cevap verebilir mi bu insan? Bir bakalım cevap verebilir mi? Bakın aşıklar kartı yine bulduk. Hadi gözünüz aydın. Evet, bir bakalım. Nasıl karşılık verebilir bu insan size? Maksimum neler yapabilir arkadaşlar? Hmm.
Evet, şimdi arkadaşlar, e, aşk duygusunu yaşatabilir size, doğru. E, fakat biraz uzaktan uzağa ilerleyen bir ilişki olabilir bu. Bunu söyleyeyim. Yani çok fazla böyle bir araya gelme durumu olmayabilir. Yani biraz böyle uzaktan mesajlaştığınız, telefonla görüştüğünüz, e, bir ilişki olabilir. E, bunun dışında, e, biraz böyle gizli kapaklı, biraz böyle hani, e, normal karşılanmayan bir ilişki olabilir. E, bunu söyleyeyim, yani güçlü durmanızı gerektirecek, e, dirayetli olmanızı gerektirecek, belli bir dengede ilerlemenize, e, sebebiyet verecek bir ilişki olabilir. Ya da çok cesur olmanızı gerektirecek bir ilişki olabilir. Çünkü hatalara, e, düşmenize sebebiyet verebilecek durumlar da olabilir. Yani dediğim gibi ilişki formunuzdan kaynaklanan böyle bir durum var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda da bazılarınız için, e, bu insan, e, hayatındaki bir diğer kişiden etkileniyor olabilir. Yani bu kişinin annesi olabilir, hayatında ona etki eden, e, bir kişi olabilir yani. Böyle bir faktör olabilir kiminiz için. Bu yüzden de kişi bir takım engeller, e, ortaya koyabilir, engelleri aşmakta zorlanabilir ve sıkıntılı bir süreç aranızda olabilir gibi gözüküyor. Fakat kader çarkı ile birlikte burada gerçekten kadersel bir bağınız var arkadaşlar. Yarım kalmış bir ilişki olabilir. Ee, burada bu yarım kalmış durum, e, değerlendirilecek gibi gözüküyor, tamamlanacak gibi gözüküyor. Bir takım problemler çözülecek, evet, ve bunun içinde kişi maddiyatını kullanabilir, kariyerini kullanabilir, ikna yeteneğini kullanabilir kendini size ispatlamak için. Çünkü dediğim gibi burada kadersel bir bağ var. Ama dediğim gibi engeller de var. Özellikle bir insandan kaynaklanan engel durumu söz konusu. Ee, ve dediğim gibi bir diğer engel uzak oluşunuz. Belki uzaktan uzağa ilişkiyi devam ettirmeye çalışacaksınız. Ee, telefon ve mesaj yoluyla. Ve bir seçim yapmak durumuna gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu da gündemde. Ee, yani bu kişi sizin için kadersel bir seçim yaptığınız bir yol ayrımı da olabilir aynı zamanda. Bu yüzden de zor bir kararı da temsil ediyor gibi gözüküyor. Ve dediğim gibi de, e, böyle günaha düştüğünüz, e, e, yaşanması yanlış olan bir ilişki içinde de olabilirsiniz arkadaşlar. Yani o yüzden de hani güçlü durmanız gereken, belki birilerine karşı kendinizi savunmanız, ispatlamanız gereken, e, bir ilişki olabilir. Sürekli dengede gitmeniz gereken ya da çok cesur olmanızı, risk almanızı gerektiren bir ilişki de olabilir gibi gözüküyor. Peki o halde bu insan karşınızda olsa size neler söylerdi? Size neler söylerdi? Mahkeme kartıyla açılışı yaptık. Bir bakalım neler söylermiş size bu insan? Neler söylermiş?
Evet, şu anda bir sessizlik içinde olabilirsiniz arkadaşlar. Burada bundan bahsetti. Şu anda bir sessizlik içindeyim. Çünkü neden? Çünkü neden? Şu anda e, bu insanın bir mahkemesi olabilir. Belki bundan dolayı kendini geriye çekmiş, sessizlik içinde olabilir arkadaşlar. Bu insanın bir e, kazanma dönemi, yani bir şeyleri elde etme, madden, manen bir şeyleri kazanma, kendini yükseltme dönemi olabilir. Ki Tılsım Kralı'nı da verdi burada. Yani iş ve kariyer konularında yükselmek, istikrarlı bir gidişat sergilemek e, babında e, belki de kendini geri çekmiş ve sessizlik e, durumu içinde olabilir. Bundan bahsetti. E, bir kısmı affedilmek iste-, istendiğini söylüyor arkadaşlar. E, bu onu çok düşündüren bir şey. Sizin tarafınızdan affedilip affedilmeyeceği. Belki hani bundan dolayı cesarete gelip bir adım atamıyor olabilir. E, vereceğiniz tepkiden korktuğu için. Ama burada büyücü kartını vermesi çok güzel. Çünkü kişi diyor ki ne olursa olsun ben toparlayacağımızı düşünüyorum. Çünkü bizim bir kudretimiz var. Ya da benim bir kudretim var, bir gücüm var diyor. Ve bu kudret aranızdaki, e, o ikilemde kalan, e, şüphe ve korkuya yol açan kararsızlıkları, belirsizlikleri ortadan kaldıracak gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü bu kişi gerçekten sizin için mücadele etmek istiyor anladığım kadarıyla. Özellikle de şu anda rakipleri olduğunu düşünen bir kişi ise bu, ki böyle bir durum da söz konusu burada. E, varını yoğunu ortaya koymak istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama şu anda şu sessizlik dönemi e, dediğim gibi iki sebepten: ya kişi kendini iş ve kariyer konularına yöneltmiş, yeni adımlar var. Güç kazanmaya çalışıyor ve güçlü bir şekilde karşınıza çıkmak istiyor. Ya da bir takım e, işte mahkeme durumları var, bunların sonucunu bekliyor olabilir. Ya da affedilmek istiyor ama e, bunu yapıp yapmayacağınızla alakalı yoğun bir endişesi var. Bundan dolayı sessizlik, sessizlik içindeyim ama şunu biliyorum ki bir şeyleri toparlayacağız. Bu belirsizlik gidecek çünkü ben senin için herkesle savaşmaya hazırım diyor. Burada rakibe karşı da zafer kazanmak isteyen biri var arkadaşlar. Dolayısıyla sizin başkalarıyla belki görüştüğünüzü düşünüyordur ya da etrafınızda birilerinin olduğunu düşünüyordur ve diyor ki ben seni kaybetmek istemiyorum. Senin için mücadele edeceğim. Ne olursa olsun risk alacağım diyor. Evet. Böyle bir durumu verdi. Peki bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi e, Rumi'den de ne duymanız gerekiyor? Bir soralım. Bir cümle seçmek istiyorum. Tek bir cümle. Evet, ilahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır dedi arkadaşlar. Evet, bol bol dua etmeniz mesajı geldi burada aslında. Yani ne istiyorsanız aslında onu e, Allah'tan dilemeniz, kalpten dilemeniz o şeyin gerçek olması için bir sebeptir, e, bir vesiledir. O yüzden Allah'tan isteyin dedi. Ve aynı zamanda ilahi bütünlükte kaybolmak, yani ilahi plana teslim olmak da var burada. E, bizler Her şeyi bilemeyiz ve bizler her şeyi kontrol altında tutamayız. Dolayısıyla akışta olmak, ilahi olana güvenmek, Yaradan'a güvenmek, teslimiyet duygusu çok önemli arkadaşlar. Bunu hatırlatmış olduğu kartımız bize. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.